Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Venüs'ü tanıtacağım. İlk önce eşyasından başlayalım. Tarayı yanında çıkmıyor. Başka bir Monster High'dan getirdim. Yine de tanıtmak istedim. Kuru kafa. E, burada bir kurdelesi var kuru kafanın. Şurada Monster High yazıyor. Burada onun ger e, Venüs'ün gerçek eşyası yanında çıkıyor. Pompon Kızlar şeyinde. E, ses yükselticisi. E, kuru kafa var. Kurdeleli böyle gözüküyor. Burada da var. Monster High'ınız tutsun diye burada yeri var. Şimdi kızımıza geçiyorum. Arkasında yine çubuğu çıkmıyor ama ben yine tanıtmak istedim. Evet, tanıtmak istedim. Burada şey Monster High yazıyor böyle. Monster High yazıyor. Saçları yana doğru. Burada kumaştan bir yer var. E, saçları yana doğru geliyor. Kakülü var. Yeşil böyle. Pembe de var. Pembe saçları arasında yeşil renk var. E, küpesi küpesi sarmaşık. Kulağı diğeri ise şey yaprak. Burada burada yaprak var böyle sarmaşık sarılmış. Ee, yeşil renk vücut rengi. Burada da sa- sarmaşık sarılmış. E, bluzunda Monster High yazıyor ve bir sürü sarmaşık var. El, e, elleri pürüz pürüz. E, eteği var. Bunlar birleşik değil böyle. E, ayakkabıları böyle pembe renk. Şurada bir tane işaret var. E, ve e, böyle demirler sarmış etrafı. Şurada da çok dikkat ederseniz pembe çiçeklerden var. Bu Venüs.
Tell me that's not the cat's meow.
E, yedi tane dişleri var.
We're still looking for some awesome talent to star in the new Monster High music video.
yedi tane dışarıda görülmüş dişleri var.
And since practice makes perfect, you better get.
Dudak rengi e, bordo. Göz rengi mavi. Farı ise e, siyah renk. Kaşları kahverengi renktir.
Hey, ghouls! Catty Noir here, your favorite monster pop star.
E, böyle bir Venüs böyle de Pompon Kızlar takımında.
I managed to get my paws on the hot new Monster High song.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum.
Enjoy!
Ve inşallah likelarsınız. Monster High çek baba, kapat. Kapat.